Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dev hamburger yapacağız.
Merhaba arkadaşlar, Tanem T V'ye hoş geldiniz. Bugün yapabileceğimiz en büyük hamburgeri yapmaya çalışacağız. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Malzemelerimizi hazırladık. Hamburger etimizi de hazırladık.
Anne Barbie de herhalde kendi hamburger yapmış.
Aa, burada bir yardımcı bebek var.
Mama, mama.
Mama mı istiyorsun sen? Oyuncak onlar. Sanırım Demir çok acıkmış. Bunları tabii ki ben yapıyorum. Bu işi Tanem'e bırakmıyorum.
Yoksa elimi yakarım.
Piştikten sonra yerleştirmesini sen yaparsın.
Ya çok güzel gözüküyor.
Köftelerimiz hazır. Artık hamburgerimizi dizmeye başlayabiliriz. Bu arada Barbie de orada kendi için bir hamburger hazırlamış sanırım.
Evet. Anne, e, ben öbür domatesi bununla doğrayabilir miyim?
Efendim? Domateslerimiz doğrandı, hazır aşkım.
Öbürlerine.
Onlara hiç gerek yok. Şimdi dizmeye başlayabiliriz.
Tamam.
Bir saniye.
Alt katmanına ne koyacağız anne?
Dur anneciğim, çok sıcak. En altına ketçap sıkalım istersen biraz. En alt katına ketçapımızı sık anneciğim. Ben de eti yerleştireyim.
En baş harfimi koyacağım.
Hadi bakalım, baş harfini mi yapacaksın? Oy, senin harfini yerim ben, yerim ben. Evet. Şimdi marulumuzu koyalım tanemciğim.
Bunu anneme yapacağım.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hepsi senin işin artık. Bundan sonrasını sana bırakıyorum tanem. Evet tanemciğim. Biraz da turşu mu koysan acaba? Ben çok severim. Biraz da mayonez mi sıkalım? Hadi bakalım. Al bakalım, mayonez de sık fıstık. Evet. Yanında ketçap var. Biraz daha ketçap alalım Tanem Hanım. Ah!
Oh.
Ne oldu? Aa tanem. Hadi bir daha yap bakalım. Hadi bakalım.
Dur, dur.
Kuşlar mı götürüyor bunu?
Yeterli.
Yeterli mi? Hadi bakalım. Şimdi diğer hamburgerimizde sıra. Ha, şimdi diğer etimizde. Ay devriliyor tanem, devriliyor.
<laughs>
Bir şey başaramadık biz ya. Şimdi sıra hangisinde tanem?
ee, bence sıra marulda.
Hadi bakalım, al şimdi marulumuzu. Evet.
Domates.
Al bakalım domatesimizi. Devrilir mi sence şimdi?
Sonra bence de ketçap.
Şimdi sıra hangisinde? Biraz daha mı turşu koysan acaba?
Tamam.
Evet.
Şimdi ketçap mayonezimizi sıkıyoruz.
Sık bakalım ketçapını. Hadi bakalım.
Ah.
Tanem. Ay! Ay kaçıyor. Kaçan bir hamburger yapmışlar. Tanemden kaç. Tamam tamam, durdum durdum. Sıra sıra yeni etimizde. Evet.
Anne kek, e, mayonez de sıkacağım.
Efendim fıstığım. Mayoneze sık, tamam.
En büyük hamburger oluyor.
Evet. Geliyor geliyor geliyor. Aha, devrilecek tanem bu. Gerçekten devrilecek. Şöyle bir çubukla mı sabitlesek? Bekle bakalım. Bekle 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 bekle.
Arkadaşlar üç tane etimizi koyduk.
Evet, sıra yeni marulumuzda. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi etek gibi marulumuzu koyuyoruz.
Etek gibi mi? Evet, Barbie'ye etek olur o gerçekten. Hadi hadi çabuk devrilmeden. Bir saniye. Şöyle mi yapsak tanemcim, daha güzel görünür eteğimiz. Şöyle, aynen öyle.
Şimdi domates.
Hadi bakalım, hadi çok acıktım ben. Aa, aa bir misafirimiz var.
Sonra turşu.
Bir misafirimiz var. Gel bakalım, gel gel gel, sen de gel. Tanem, bir misafir geldi. Bir yancı var burada. Hadi bakalım Demirtan. Abla hamburger yapıyor.
Bu kadar yeterli. Bunu da.
Devirdi devirdi. Aa, hamburgeri devirdik arkadaşlar.
Of ya.
Dev hamburger yapalım dedik. Minnacık bir hamburger yaptık. Aa, ne yapacağız Demir biz şimdi? Ve her şeyi batırdık arkadaşlar. Ben yardım edeyim mi fıstığım?
Olur.
Olur değil mi? Hadi bakalım. Demir sen böyle dur. Ee, tamam, devirde, devirde duracakmış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet. Sıra ne vardı üstünde? Bu vardı. Sonra bu vardı. Ve bunlar vardı. Tanem.
Bir tane yeter, yoksa devrilecek.
Şimdi geliyor, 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 geliyor. Oo.
Anne biz bunu nasıl yiyeceğiz yahu?
Vallahi tanem ben de bilmiyorum. Ay devrilecek, devrilecek tanem, devrilecek. Hemen, hemen öteki katı koyalım. Etler de soğumasın. Hemen. Bir dakika tanem, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar herhalde dökül, dökülecek bütün yaptıklarımız.
Hadi, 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 hadi tanem, ketçap sık sen. Hadi bakalım. Hadi Demir de bekliyor. Çok acıkmış Demirtan da. Bu sanırım işimizi kolaylaştıracak. Tanem içinden geçirelim mi her şeyi?
Tamam.
Değil mi? Bence güzel bir fikir. Hadi bakalım, hadi. Hadi bakalım. Domatesimiz nerede? Heh. Orada domates koymuşuz zaten.
Şimdi et geçirelim bir tane daha. Tamam hadi hadi bekle bekle.
Anne mayonez sıkmadım.
Evet. Mayonezi bu kata sık tanem. Hadi hadi çabuk çabuk. Bekliyorlar. Herkes acıkmış. Tüm ev ahali acıkmış tanem.
Hemen
Hemen çabuk.
koyalım.
Çabuk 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 çabuk.
Arkadaşlar şimdi marulumuzu taktık.
Tanem domatesi tak hadi hadi. Bunu ben alayım. Hadi domatesi tak fıstık. Şuraya çek sadece Meli. Evet, yapabileceğimiz en büyük hamburgeri yaptık arkadaşlar. Acaba bunu koyabilir miyiz?
Şimdi turşu
Devrilmeden koyabilir miyiz tanem? Çabuk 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 tanem. Evet. Sıra ekmeğimizi mi getirsek acaba? Bir marul daha koyalım.
ben koyacağım.
Yok bu kötüydü, bir dakika. Şunu koy bakalım tanem. Ben yardım ediyorum. Bir saniye şöyle çevir. Böyle koyalım tanemcim. Evet hadi. Sıra ekmekte. Ekmeğimizi takalım. Tüm etlerimizi yerleştirdik. Bak kapak or. Evet tanem. Bravo bize. Ve dev hamburgerimiz burada. Bakalım Demir'in kafası kadar olmuş mu?
Benim kafasından da büyük olmuş ya.
Demir hadi ye, yiyelim bakalım tanem. Yiyin bakalım ya.
Anne ben bunu yiyemem.
Bence yersin.
Arkadaşlar bunu nasıl yiyeceğiz ya biz? Allah Allah.
Videomuzu beğendiyseniz
Arkadaşlar videomuz bitti. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Biz de dev hamburgeri yemeye çalışalım bari.
Tanem, Tanem T V'nin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.